Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Akkuzu. Bugünkü dersimizde e, oyunumuza obje eklemeyi, eklediğimiz bu objeleri renklendirmeyi ve doku kaplama işlemini göreceğiz. Oyunumuza object eklemek için yukarıdaki menülerden Game Object menüsünden üç D Object'ten küpe tıklayarak bir küp ekleyelim. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde yukarıdaki araçlarımızdan taşıma, döndürme ve scale yani büyütüp küçültme işlemi için kullandığımız araçlarımız vardı. Bunları da hatırlamış olalım. Bir tane de plane ekleyelim. Plane de levha arkadaşlar, düz bir levha. Bunu yine Game Object'ten üç D Object altında plane diye ekleyebiliriz. Veya ikinci olarak obje ekleme için hiyerarşi bölümünde hemen üst tarafta Create diye bir drop down menümüz var. Buraya tıklayarak yine üç D Object'ten Plane'e tıklayarak plane'imi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi küpümüz küp diye adlandıralım. Plane'imize de yer ismini verelim. Şimdi renklendirme için küpümüzü tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi en sağ tarafta inspektörde küple ilgili bilgiler geliyor demiştik. Buradan Transform'dan e, objemizin position yani bulunduğu konum, rotation dönme ile ilgili bilgiler X, Y, Z ekseni üzerinde ve scale'de yine büyüklük küçültme oranı ile ilgili bilgileri içeriyor. En altta default material diye bir materyalimiz var. Bize renklendirmeyi sağlayan materyaller arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bunun üzerinde bir değişiklik yapamıyoruz default e, olduğu için. Onun için değiştirme, renklendirme için kendi materyalimizi oluşturacağız. Bunu asset klasörümüzün altında yapıyoruz arkadaşlar. Önce bir klasör oluşturalım. Materyal klasörümüz olsun. Bu klasörümüzün altına da bir materyal oluşturalım. Bu da küp isminde bir materyalimiz olsun. Renklendirmeyi yapmak için albedo'nun karşısında bulunan beyaz renkli kutucuğa tıklayarak buradan istediğimiz rengimizi bu materyalimize verebiliriz. Artık küpümüzü renklendirmek için bu materyalimizi tıklayıp sürükleyerek küpün üzerine bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi küpümüz kırmızı renkli bir hale döndü.
En alt tarafta gördüğünüz gibi artık standart e, materyal kısmında artık küp yazıyor. Çünkü yeni yaptığımız küp materyalimiz üzerine uygulandı. Buradan artık tıklayıp bu materyalle ilgili renk değişikliği işlemini buradan da gerçekleştirebiliriz. Yer için renk değil de doku kaplaması e, kullanacağız. Bunun için yine bir materyal oluşturacağız. Create'ten materyal diyelim. Bu da yer texture'ımız olsun. Şimdi bunun için arkadaşlar bir e, doku, yani bir resim internet üzerinden bulabilirsiniz. Ben daha önceden hazırladım. Burada asset klasörünün altına bu defa yeni bir klasör oluşturup texture diyorum. Bunun içerisine daha önceden indirdiğimiz e, resmimizi import edeceğiz. Bunun için sağ tuş import new asset diyoruz arkadaşlar. Buradan ben masa üzerine bırakmıştım. Yer diye import diyorum. Şimdi tekrar materyalimize döndüğümüz zaman Albedo'nun hemen ön tarafında bulunan kutucuğa bu imajımızı tıklayıp sürükleyip bırakarak materyalimize yer dokumuzu uygulamış oluyoruz. Veya önündeki yuvarlak e, kısma tıklayarak da buradan projemizi içerisine attığımız herhangi bir imajı seçebiliriz. Sonra artık bunu sürükleyip hangi objemizin üzerine uygulamak istiyorsak onun üzerine bırakarak uygulayabiliriz. Burada tiling kısmından mesela iki iki dediğimiz zaman gördüğünüz gibi değişikliği görüyorsunuz. Daha iyi anlayabilmemiz için şöyle bir şey yapalım. Yuvarlak kutucuğa tıklayıp buradan şöyle default particle'ı seçtiğimiz zaman farklı bir imaj, farklı bir texture. Gördüğünüz gibi iki iki oranında üzerine uygulamış durumda. Buradan istediğimiz gibi bunu arttırabiliriz. üçe üç de yapabiliriz. Bunu kendi texture'ımıza dönersek gördüğünüz gibi uygulanmış oluyor. Son olarak da projemizi kaydedelim. File menüsünden dikkat ederseniz bir Save Scenes diye bir seçeneğimiz var. Bir de Save Project diye seçeneğimiz var. Ee, projemiz sahnelerden, yani scene'lerden oluşuyor arkadaşlar. Ee, şu anki oluşturduğumuz sahneyi kaydetmek için Save Scene'e tıklıyoruz. Buradan yine Asset klasörümüzün altında Material Texture klasörlerimiz var. Yeni bir klasör oluşturuyorum ben. Scenes diye.
Bir isim vereceğiz. Main diyelim. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi asset klasörümüzün altında sahnemiz kaydedilmiş durumda. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.